Tekbir. Tekbir Allah ekber. Tekbir. Tekbir Allah ekber. Yıldırım sen de, Yıldırım sen de. Tekbir. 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 İsmail sen dur. Tamam? Tekbir. Yıldırım sen de. Tekbir. Adi, adi. Tekbir. Adi, adi. Tekbir. Adi. Adi. Tekbir. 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 Evet, Hadi. Tekbir. Hadi. Tekbir. Hadi. Tekbir. Hadi. Tekbir. Hadi. Tekbir. Hadi. Tekbir. Tekbir. Allah Tekbir. ekber. Tekbir. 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 Ayyim. Tekbir. Ayyim. Parmağını kaldır. Tekbir. Ayyim. Tekbir. Ayyim. Tekbir. Tekbir. Allahümme selam. Anne